Herkese selam arkadaşlar. Yeni mod bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni moddayız. Evet. Gördüğünüz gibi. Yepyeni yeni mod geldi. Arkadaşlar. Hem mızrağımızı bulduk. Hemen çık yukarı. Selam. Aşağı yat lan. Başka? Kakar 98 de daha iyi. Ay. Of. Of. Of be. Ne yaptım ben oğlum? Fenayım valla. Lan. Ay. Canımız yok oğlum ya. Evet arkadaşlar. 5 kill'deyiz. İyiyiz. Şuraya bir sis atacağım. İyi verdi. Şu M4'ü alayım. Abi ben buraya nasıl girildiğini bir bilmiyorum. Ha. No oldu ya, yarıldı. Ha.
Açtım. Of. P90 ver. Şanslı günümüzdeyiz bugün. G G G G şu bu sefer Kar 90 S S 2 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 oynayacağım. Şöyle. Bas. Abi bizim fil nerede? Bu burada. Şunda var. Bas. Bas. Bizim filimiz koşuyor. Koş koş koş. Da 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 dans ediyormuş. Evet arkadaşlar. O hemen marketmiş o. Arkadaşlar ben şurayı çok merak ediyorum. O dam orada durdu. Hey hey hey. Ne verdin? Kar 90 sakız. Şunlara gereğimiz yok. P90'ın mermisi çok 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 nadir arkadaşlar. Herkes biliyordur bunu. Lan. Hey.
Herkesi kalk onu. 4 vs 1 lan. 1 vs 4 amına. 1 vs 4. 9 ki killimiz var. Hadi bakayım. Çok çok iyiyim lan. O başlık da aldık yani kask. Kanka şunları bir atalım. Başka baygınımız var mı? 1, 2, 3, 4, tamam. Doğruymuş. Uçak ver bana bir AVM, AMR. Where are you? At? What? At ne alaka? Sakin. Amına. O nereden baba bakıyor? Can basma.
Ama ben her şeyi de alırsam yatak odası, oturma odası mı olur?
Oğlum her şey de ay ay çok iyiyim. Herkesin ağzına sıçtık abi. Gel gel. Hayır hayır hayır.
Hayır. Ay. Çok korktum lan. Ay. Kaç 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 kaç. Sen bir öl bakayım. Anana ne oluyor? Herkes bana oynuyor. Herkes bana oynuyor. Ne oluyor? E yok amına. Oo! Bu ne? Herkes bana oynuyor ya. Ananı burada da adam vardı. Sıkıştık. Gel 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 lan. Arkadaşlar 15 ki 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 kileyiz. O 15. Kilimiz. Meme ingeli var. Sakin. Çık bakayım bir. Şu üstte. O oraya değil. Havada. Artık bir susun. Sonun. Abi bizim bir markete gitmemiz lazım. Bir market lazım. Bu ne? Bu neydi? Nohut gelmiş.
Adamın canı yokmuş abi. Para 153. Adamı gördüm. İyiyiz. Oha! Kaplan ne alaka? Şunu bombamla öldürmek istiyorum. <laughs> Bot ya. Abi. Hey.
Victory belongs to us.
Ay. Çok iyiydi ya. Hey. Erik Dalı, Erik Dalı, çek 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 arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. Yani bu maçı da derken bu ne abi? Ha, enerjimizi dolduruyor. Tamam. Çok iyiydi.
Artı 40. Şunun bir fotoğrafını çekelim. Artı 40 aldık. Hadi bakayım. İyiyiz arkadaşlar. Devam böyle. Çok iyiyiz. Böyle devam. Ana silahımız P90 tabii ki. Herkes onunla öldürdük. 50 ellememiz kaçtı? Ben onu görmedim. Hay benim. Neyse. En son baktığımda 15'ti. Galiba 31 ya da 25'i görmüştür. Abi ya efsaneydi. Şunları alalım. Tamam abi ya vallahi efsane. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla sesimi kapatmışım mal gibi. Duyamamış olabilirsiniz. Evet. WoW'dan bir diye gelmiş de. Şimdi şunu bir şöyle alalım arkadaşlar. Şuraya bir gelelim. Avatarını değiştir. Şunu tak. Sonra gel. Aa, dur. Avatarın çevresi de şöyle mi olsun? Şu olsun ya. Ve şu mu olsun? Ve bence şu nasıl? Şu nasıl? Şu nasıl? Şu nasıl? Şu nasıl? Ve bence bu iyi. Ve bu zaten iyi ilk başlangıç. Abi o zaman şu olsun ya. Şu nasıl yok. Tamam bu şu iyi. Veya bu mu olsun? Tamam neyse o kalsın. Arkadaşlar hepinize iyi günler. Görüşürüz ve bay bay.